Evet, ses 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 yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bravo bravo. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de. Tabii ki de çok sevilen, çok görülen, çok sevilmeyen, hiç sevilmeyen, hatta hiç kimsenin aklından bile geçmeyen e, kim olabilir bu? Şaka şaka, hiçbir şey. Tabii ki de Squid Game oynamayacağım. Bugün birlikte Steal a Brainrot oynamayacağız. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynamayacağız gibi duruyor ama oynayacağız. Çok şaşırdınız değil mi? Tabii ki de şaşırırsınız. Arkadaşlar ben şu aralar arkaya arka fon müziği takmak için çalışıyorum. Lütfen bir şey yapmayın. Yani şu aralar yani benim karşıma gelen bir tane kanal vardı. İsmi de He Heo Quill'di herhalde. Heo Quill. Burada ona selamlar. Onunla birlikte video çekmeyi düşünüyorum. Onun yorumlarına da yazacağım. Ve beraber güzel bir takım olacağız inşallah. Beraber videolar çekeceğiz Hero Quill'le. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan Kara Hindiba oyununa geçelim. Bakın size bir sürprizim var oyunda. İzleyin şimdi. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Acaba ne sürpriz değil mi? Klasik Tugrakkul yirmi iki elli dokuz artık yeni Tugrakkul oldu. İzleyin şimdi, artık yeni Tugrakkul vakti. Artık yenilik vakti. Tok tok Dugıznika Kumayinida. Nasıl ama? Çok güzel bir kostüm değil mi? on üzerinden puanlayın. sıfır on iki numarayı ise hayır istemiyorum. Ungres Tiger. Ungres Tiger yapacağım. Ungres Tiger. Ungres Tiger. üç yüz yirmi numara olmayacağım. yüz doksan dokuz olmayacağım. yüz elli olmayacağım. A, ya. Heh. yüz elli olmayacağım. yüz doksan altı. Ya ne oldu, ben oyuna katıldım. yüz doksan altı. altmış sekiz olacağız. Tamam, yapacak bir şey yok yani. Oyun yakında başlayacak, kapıya git diyor. Yani tamam gittik yani, yakında başlayacakmış. Arkadaşlar bu karaktere ben baktım. En iyi uyan dans hangisi biliyor musunuz? Hat the cry, ho chat my cat the cry var ya, bu şarkı var. İşte bu oluyor. Benim istediğim bir tane Evet. Kostüm var. Alabilirsem inşallah onu alacağım. Şu şu gardiyan gardiyan görünümlere siyah kare muhafız olmak istiyorum veya haydut muhafız olmak istiyorum. Yani tabii ki de alamayacağız ama zor. Yani cidden zor. Onlara biriktirmek ta altı bin para yani. Tezahürat. Haydi. Bir oyun daha. Bir oyun daha. Bir oyun daha. Bana bir de bu da çıktı. Nasıl? Çok kötü değil mi? Neyse arkadaşlar. Chat ne the cry ya. Chat ne yo dedikten sonra ilk önce oyun başlamadan size karakterimi göstereceğim. Hop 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 hop. Başladı mı? Bakayım. Zaten başlasa bile birazcık konuşma falan yapıyorlar yani. Yetişiriz. Bu benim karakterim arkadaşlar. Yürüyüşlerim var. Değişik bir tane şöyle bir yüzüm var. Ama tabii o farklı bir şekilde gözüküyor. iki D var. üç D var. üç D böyle gözüküyoruz. Neyse artık çok uzatmadan. üç Robux'um var bu arada. Tüm Robux'ları harcadım. Nereden Robux aldığımı size söyleyeyim. Tabii ki de Trendyol. Trendyol'dan çok güzel Robux alabilirsiniz. Robux'larınızı çok güzel bir şekilde, iyi bir şekilde harcayabilirsiniz. One App'ine girin. One App'in dört yüz Robux'a girin ve dört yüz Robux'unuzu keyifle harcayın. Ben aldım. üç yüz yirmi dört Robux vererek karakterimi yeniledim. Teşekkür ediyorum onlara da buradan. Selamlarımız olsun. Hop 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 hop. E, next player iki yüz on iki. Oha, iki yüz on iki niye bana gelmiyor? Niye benim numaramla aynı bir bebek gelmiyor? O, o ölsün, bebeğini alacağım. Bebek bırakma diye bir seçenek var. Bırak bebeğini ben alayım diyorum yani. Başka bir şey demiyorum. Chat ne the cry yahu. Chat ne ya? Fotoğraf çekilmediğim için gidiyor kesin. Gitmedi. Neyse şöyle. Herkes koşuyor. Red light, green light, green light, red light. Green light, red light, red light, green light, green light, red light, red light, green light, green light, red light. Green light, red light, green light, red light, green light, red light. Green light, red light, green light, red light, green light, red light. Green light, red light, green light, red light, green light.
Green light, red light, green light, red light, green light, red light. Geçtik be. Chat me the cry ho, chat my yo, cat me the cry ho. V I P nasıl alınıyor bir şey söyleyeceğim ama. Az, aslında şu yumruk daha fazla hasar verir almak çok daha mantıklı bir şey. Daha fazla bıçak darbesi verir diyor. Bu da çok iyi aslında. yüz paraya da halat gemisinde daha fazla çek diyor. Yani o birazcık saçma. Chat me the cry ho, cat my yo, cat me the cry ho, chat my yo. Neyse arkadaşlar, cat me the cry ho, chat my yo, cat me the cry ho. Bu videoyu izleyenler like atıp kanalıma abone olun, abone olun. Yeni karakterle geldim sizin önünüze. Yani daha ne istiyorsunuz? Steal a Brainrot'ta kendime özel bir tane server açtırdım. Hem de bir aylığına. Bir aylığına özel serverım var. Beraber katılıp oynayabiliriz. Ama tek şart abone olup like atmanız ve sunucuya katılmak için I D'nizi ve bilginizi yazmanız. Ve ben de sizi isimlere göre sunucuya girme şeyini yapabilirim. Mesela istediğim ismi yazıyorum. Arkadaşımın ismini yazıyorum. O artık o sunucuya girebiliyor. Size de aynı şeyi yaparım. Sadece tek gereken şey, Allah neyse konuşayım ben. Sadece tek gereken şey sizin onu I D'nizi bana yazmanız. Ben de size sunucuya girmeniz için izin vereyim. Bence bu arada arkadaşlar benim anime ile alakam yok. Sadece bu öylesine güzel bir karakter. Yani ben sevdiğim için aldım. Anime yoksa hiç izlemedim. Bir kere bile izlemedim. Gireyim mi? Girdim ya, ben burayım. Ne, ben sarım değilim bir kere. Ben dördüm. Ben dördüm. Ben dördüm. Ben dördüm. Ben dördüm. Ben dördüm. Hayır. Lan sadece iki kişi miyiz ya? Yapma oğlum. Yapma. Yapma. Delireceğim. Niye biz iki kişiyiz? Onu sorguluyorum ben şu an. Yapamazsan yani yok artık. Diğer iki oyunları nasıl oynayacağız?
Gözümle bakmadan nasıl bilebiliyorum bilmiyorum ama. İnşallah tekrar onu geçmedim değil mi? Arkadaşlar full yürüyoruz. Böyle böyle gidiyoruz. E sadece iki oyun oynayarak oyun kazandım. Teşekkür ederim Davolo. on iki olsaydım on iki, on iki, on üç yapacaktık. Hatırlıyorsunuz ki oyunun başında on iki veya on üç olma şeyi gelmişti. on iki olma şansım vardı. İlk bitiren biziz yani. Şaka gibi. İlk kez oyunda ilk bitiren bir kişinin arasındayım. İki kişinin arasındayım. Ben kendime ilk birinci derim. O da kendine bir birinci der. Bir şey diyemezler. Çünkü neden? Çünkü biz takımca ilk kez ilk bitireniz. İlk bitiren, ilk oyunu geçen kişiyiz. Hiç kimse bize laf edemez. Ya böyle. Bizim olduğumuz yer nasıl boş ama? Diğerlerinin hepsi dolu. Diğerlerinin hepsi dolu. Bizimki ise kaçma dolu. Bizimki ise kaçma dolu. Yine de savaşlar burada doğur. Daha yeni topaca geçenler var. Oyunu bitirenler şu anda başlayacaktır. Daşof, na döf, na döf, na döf, na döf. Ay abicim niye ben... <laughs> Allah. Allah bismillah. Herhalde şöyle oldu. Uçtayız. Chat the cry now. Chat now yo chat the. Gelemezsin oğlum orada. Ya çekil önümden ya. Benim önüme geçmeye çalışıyor ya. Akıl var mı? Bunlar ne yapıyor şu an? Çok merak ediyorum. Ha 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 ha. Noob yazacağım. Noob. Sıfır Robux skin yazacağım.
My skin. Arkadaşlar, benimki iki yüz yetmiş beş Robux. Çok büyük dalga geçtim. <laughs> Arkadaşlar, dalga geçtim çünkü benim benim yerimi kapmaya çalıştılar. Ben de onlarla böyle dalga geçerim işte. Ne? Night is Frontman yazdım. Baksana. Adam o kadar hızlı ki frontman olunca ben de böyle hızlanmıştım. Night is Frontman yazdım. Onun yanında sakın durmayın yani. Baksanıza. Direkt ilk o gitti yani. Night is Frontman. Kız yok mu burada? Ha, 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 ha. Lütfen lütfen benimle yapma. Kombayo. Kombayo diyor. Kombayo diyor. Yes! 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 Arkadaşlar, çabuk shop'a gir. Yükseltmeler. Ne? beş yüz para mı? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bıçak hızlandırması alacaktım. Kok kok sunara more carboilla.
Böyle glass marker'a böyle bıçağı saplayacağım, tamam mı böyle? Yapacağım böyle. Buradakilerin tüm hepsi kız ve noob yani. Bir, iki tane kız var. Ay iki tane değil. Bir tane kız var. Diğer iki kişi de zaten Robux'suz. Yani onların da pek bir şey yapacağını beklemiyorum. Yani en iyi, yani ben yüzde yüz öldüreceğim bir kişi, anladın mı? O Knight denilen adam yüzde yüz Rob frontman yani. Leave me. Seni seni öldürürüm diyor. Çık çık çık. Hayır, hayır. Ok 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 ok. Tamam tamam tamam. Adam hile. Yüzde yüz hile. Adam hile açmış. Ben şu an deliriyorum yani. Ben şu anda nefes alırken bile zorlanıyorum. Delireceğim. Ben oraya kadar o kadar zor gittim ki. Videonun başlığı çıktı. <laughs> Sağ ol kanka. Hilecini, hileci, hileci, hileci beni öldürdü. Üçüncü Roblox videosu. Hileci beni Squid Game X'te öldürdü. Çok iyi oldu ha. Nasıl? Bu video burada bitmiştir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like attıysan like at. Abone olacaksan abone ol. Teşekkür ederim. Yeni karakterim nasıl olmuş? Bir de yani nasıl özel kendine sunucu açtın diyenlere yani tek bir kez göstereceğim, bir daha göstermem kardeşim. Buyur al bakayım, böyle de ederler. İstediğim zaman girerim, istediğim zaman girmem. Haberiniz olsun. O hileciye. Neyse bildireceğim. Ne? Nasıl diye ismi? Ne miydi? I G H T. Knight ismi.
Abi o adam bulunmaz ki yani şu anda. Yani ben şu anda istersem on bin tane profile bakayım ama bulamam yani. Tipini de hatırlamıyorum. Arkadaşlar, bulanlar lütfen bir raport edebilir mi? Tek isteğim bu yani. Raport edin şu adamı lütfen. Yani lütfen beni seviyorsanız şu adamı bir report edin. Report ederseniz yani zaten videodaydı. Ne oldu ne oldu bittiğini gördünüz. Lütfen bulursanız söyleyin. Bulmazsanız söyleyin edebilirsiniz. O zaman görüşürüz. Ve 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 bye bye yeah yeah. Bye bye.